Miras paylaşımı hakkında bilgi verir misiniz? Annemin okuma yazması olmadığı için ondan imza alarak onu mirastan men ettiler. Annem hakkını kardeşlerine helal etmese ne olacak? Bilgi verirseniz çok teşekkür ederim.
Evet. Allah ayet-i kerimede mirasın paylaşımını yapmıştır. Miras nasıl paylaşılır? Her birinin payı ne kadardır? Allah onu en ince ayrıntısına kadar beyan etmiştir. Dolayısıyla Allah nasıl paylaşımı yapmışsa öyle yapılması mecburidir. Dolayısıyla Allah'ın çizdiği sınıra da uymak demektir. Yoksa Allah'ın sınırını aşmış olur, haddini aşmış olur. Önce Allah'a karşı hesap veremez. Yani Allah kulum, ben böyle yapın demedim mi? Böyle mirası böyle paylaştırmadım mı? Neden benim paylaştırmamı kabul etmedin, beğenmedin? Sen benim hükmümü kabul etmiyor musun? Dediğinde onun hali ne olur? Anasının hakkı orada kalsın. Önce Allah'ın hakkı. Sonra anası o hakkını alır. Dolayısıyla bunu yapanlar bunun altından kalkamaz. Allah'a sığınmak gerekir. Yapılmışsa böyle bir şey bile mutlaka bunun geriye dönüşü mümkündür. Yeniden hesaplanır, yeniden anasının, analarının hakkı neyse onu vermeleri gerekir. İster ana olsun, ister kardeş olsun, diğerleri olsun. Her birinin hakkını Allah nasıl takdir etmişse onu öyle takdir edip öyle paylaştırmak gerekir. Yoksa bunun hesabını Allah'a veremez. Allah muhafaza bir şey gayretullah'a dokunur. Allah onu rahmetinin içinden çıkarır. Allah'ın emrini, hükmünü ciddiye almadığı için. Parayı, dünyayı Allah'ın emrine, hükmüne tercih ettiği için. Evet, iman ile ilgili bir sorun yaşar. Söyledim. Allah onu rahmetinin içinden çıkarır. Kaybeder yani. Tövbe etmeleri lazım. Aynı zamanda analarından da özür dilemeleri lazım. Gerekeni de yapmaları lazım. Yoksa bunun hesabını veremezler. Allah'a veremezler. Ana hakkı ayrı. O ayrıca hakkını alır, o ayrı. Evet.